Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası Paragrafta Yardımcı Düşünceler onuncu test hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemektedir? Her işin bütün koşullarını ve sonuçlarını arayıp hesaplayan adam karar vermekte güçlük çeker. Orta bir kafa da işleri görür, büyük küçük bütün girişimlere yeter. Dikkat ederseniz en iyi işçiler nasıl iş gördüklerini söylemekten aciz kimselerdir. Buna karşılık yaptıklarını çok iyi anlatan kimselerin elinden iyi iş çıktığı pek görülmez. Her iş üzerinde bol bol, güzel güzel konuşmayı çok iyi bilen birini tanırım ki kendisine yılda yüz binlerce gelir getiren bir serveti acınacak bir şekilde elinden kaçırdı. A. Her şeyi ayrıntısıyla düşünen insanların karar vermekte güçlük çektiğinden. Evet, paragrafın ilk cümlesinde bundan bahsediyor zaten. Her işin bütün koşullarını ve sonuçlarını arayıp hesaplayan adam karar vermekte güçlük çeker. B. Karar vermenin zeka gerektirdiğinden. Burada zeka ile ilgili bir bilgi yok. C. En iyi işçilerin o işi nasıl yaptığını anlatmakta zorlanan kişiler olduğundan. Hemen altını çizdiğimiz cümleye bakalım. En iyi işçiler nasıl iş gördüklerini söylemekten aciz kimselerdir. Doğrudur. D. Orta kafalıların daha iyi iş gördüğünden. Orta kafa da işleri görür, büyük küçük bütün girişimlere yeter. E. Konuşan insanların iş görmekte zorlandığından. Çok iyi anlatan kimseler, buna karşılık yaptıklarını çok iyi anlatan kimselerin elinden iyi iş çıktığı pek görülmez. E seçeneğine de ulaşılabiliyor. Fakat karar vermede zeka faktöründen bahsedilmemiş. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz B. İkinci soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Güzellik insanlar arasında çok tutulan bir şeydir. Aramızda ilk anlaşma onunla başlar. İnsan ne kadar vahşi, ne kadar kötü yaratılışlı olursa olsun onun büyüsüne kapılmaktan kendini alamaz. Bedenin varlığımızdaki payı ve değeri büyüktür ve ruhumuzu yansıtır. Bu bakımdan onun yapısına ve düzenine verilen önem pek yerindedir. İki temel taşımızı, ruh ve bedeni birbirinden ayırmak, koparmak isteyenler yanılıyorlar. Tam tersine onları çiftleştirmek, birleştirmek gerek. Ruhtan istenecek şey bir köşeye çekilmek, kendi kendine düşünmek, bedeni hor görüp kendi başına bırakmak değil, ona bağlanmak, onu kucaklamak, sevmek, ona arkadaşlık ve kılavuzluk etmek, öğüt vermek, yanlış yola saptığı zaman geri çevirmek, kısacası onunla evlenmek, ona gerçekten bir koca olmaktır. A. Ruh ve beden bir bütündür. İki temel taşımızı ruh ve bedeni birbirinden ayırmak, koparmak isteyenler yanılıyorlar. Bu cümleden A seçeneğine ulaşabiliriz. B. Önemli olan beden değil, ruh güzelliğidir. Hemen bakalım cümlemize. Bedenin varlığımızdaki payı ve değeri büyüktür ve ruhumuzu yansıtır. Bu bakımdan onun yapısına ve düzenine verilen önem pek yerindedir. Bu cümleden bedene de önem ver-, verilmesi gerektiğini çıkartıyoruz.
Yani önemli olan beden değil, ruh güzelliğidir. Yargısı çürüyor burada. C. Beden bir bakıma ruhun aynasıdır. Bedenin varlığımızdaki payı ve değeri büyüktür ve ruhumuzu yansıtır. Buradan ulaşabiliriz. D. Bedenimizi sevmeli ve ona özen göstermeliyiz. Evet, biz buradan, bu bakımdan onun yapısına ve düzenine verilen önem pek yerindedir. İki temel taşımızı, ruh ve bedeni birbirinden ayırmak, koparmak isteyenler yanılıyorlar. Tam tersine onları çiftleştirmek, birleştirmek gerekir. Buradan biz e, bedenimizin düzenine, onun yapısına önem vermeliyiz ve onu sevmeli ve ona göze, özen göstermeliyiz yargısına ulaşabiliyoruz. E, güzellik hayatta insanların önem verdiği bir şeydir. Evet, güzellik insanlar arasında çok tutulan bir şeydir. Paragraf zaten bu cümleyle başlıyor. Buna da ulaşabiliriz. Fakat B seçeneğine bu parçadan ulaşamayız. Bizim doğru cevabımız B. Üçüncü soru. Yukarıdaki parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yalnız yaşamanın bir tek amacı vardır sanıyorum. O da daha başıboş, daha rahat yaşamak. Fakat her zaman buna hangi yoldan varacağımızı pek bilmiyoruz. Çok kez insan dünya işlerini bıraktığını sanır. Oysa ki bu işlerin yolunu değiştirmekten başka bir şey yapmamıştır. Bir aileyi yönetmek, bir devleti yönetmekten hiç de kolay değildir. Ruh nerede bunalırsa bunalsın, hep aynı ruhtur. Ev işlerinin az önemli olmaları, daha az yorucu olmalarını gerektirmez. Bundan başka saraydan ve pazardan uzaklaşıp inzivaya çekilmekle hayatımızın baş kaygılarından kurtulmuş olmuyoruz. A. Ruh her yerde, her koşulda aynı ruhtur. Hemen bakalım. Ruh nerede bunalırsa bunalsın hep aynı ruhtur. Hemen şu cümleden A seçeneğine ulaşabiliriz. B. Bir devleti yönetmek, bir aileyi yönetmekten daha zordur. Şurada diyor ki bir aileyi yönetmek bir devleti yönetmekten hiç de kolay değildir. Yani bir aileyi yönetmek de zordur diyor. Ama B seçeneğinde ne diyor? Bir devleti yönetmek bir aileyi yönetmekten daha zordur. Burada bizde metinde B seçeneğinin tam tersini söylüyor. O yüzden B seçeneğinin altını çizelim. C. Yalnız yaşamakla dünya işleri bırakılmış sayılmaz. Hemen bakalım. Çok kez insan dünya işlerini bıraktığını sanır. Oysa ki bu işlerin yolunu değiştirmekten başka bir şey yapmamıştır. Buna da ulaşılıyor. D. Bir işin önemsiz olması kolay olduğu anlamına gelmez. Ruh nerede bulanırsa bunansın hep aynı ruhtur. Ev işlerinin az önemli olmaları, daha az yorucu olmalarını gerektirmez. Yani daha kolay olmalarını gerektirmez. D seçeneğine şu cümleden ulaşabiliyoruz şuradaki cümleden. E. Hayatın kaygılarından kurtulmanın yolu yalnızlık değildir. Bundan başka saraydan ve pazardan uzaklaşıp inzivaya çekilmekle hayatımızın baş kaygılarından kurtulmuş olmuyoruz. Bu son cümleyle de E seçeneğindeki yargı çıkarılabiliyor. Fakat B seçeneğindeki yargı çıkarılamıyor arkadaşlar. Doğru seçenek B. Dördüncü soru. Parçaya göre yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ben hep acı içinde yaşayan bir adamım. Bu sıkıntı adeta kendimi bildiğim anda başladı. Belki daha dört yaşında yoktum. O gün bugündür yaptığım değil, sadece düşündüğüm kötülüklerin bile vicdanımda tutuşturduğu sonsuz cehennem sıkıntılar içinde kıvranıyorum. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Anılarım sanki yalnız hüzün için yapılmış. A. Hayatı boyunca elem içinde yaşadı. Evet, ilk cümleden A seçeneğine ulaşabiliriz. Ben hep acı içinde yaşayan bir adamım. B. Acı veren şeyleri hafızasına kazıdı. Anılarım sanki yalnız hüzün için yapılmış. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Bu cümlelerden B seçeneğine ulaşabiliriz. C. Onu avutan tek şeyin anıları oldu. Bu adama anıları üzüntüden başka bir şey vermiyor ki onu avutsun. Bu parçaya göre yazarla ilgili biz C seçeneğindeki yargıyı söyleyemeyiz. D. Hüzün dolu bir geçmişinin olduğu. Ben hep acı içinde yaşayan bir adamım. Bu sıkıntı adeta kendimi bildiğim anda başladı. Evet, demek ki hüzün dolu bir geçmişi var. E. Bir kötülüğü düşünmekten dahi vicdan azabı duydu. O gün bugündür yaptığım değil, sadece düşündüğüm kötülüklerin bile vicdanımda tutuşturduğu sonsuz cehennem sıkıntıları içinde kıvranıyorum. Bu cümleden de E seçeneğini söyleyebiliriz. Fakat C seçeneğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz C. Beşinci soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemektedir? Basit bir yük arabasına binmiştim. Atları ben sürüyordum. Arkamda ise başını yulaf çuvalına koyarak mışıl mışıl uyuyan bahçıvanın sekiz yaşlarındaki oğlu Paşka vardı. Atlara bakma durumu doğarsa diye almıştım onu yanıma. Daracık köy yolu kıvrılmaksızın cetvel gibi dümdüz uzayıp gidiyor. Ta ileride uzun boylu çavdar tarlalar arasında gözden yitiyordu. Fecir gitgide sararmaya yüz tutmuş, ufuktaki aydınlık kuşak bir kayığa ya da sırtına yorgan almış bir insana benzeyen biçimsiz, zengin bir bulutla ikiye bölünmüştü. A. Atları kimin sürdüğünden. Atları ben sürüyordum. Bu cümleden atları kimin sürdüğünden söz ediliyor. B. Paşka'yı almasının sebebinden.
Atlara bakma durumu doğarsa diye almıştım onu diyor yazar. C. Köy yolunun fiziki özelliğinden. Daracık köy yolu kıvrılmaksızın cetvel gibi dümdüz uzayıp gidiyor. Bundan da bahsedilmiş. D. Fecrin nasıl göründüğünden. Fecir gitgide sararmaya yüz tutmuş. Ufuktaki aydınlık kuşak bir kaya ya da sırtına yorgan almış bir insana benzeyen biçimsiz dar bir bulutla ikiye bölünmüştü. Buradan fecrin nasıl göründüğünden de bahsediyor. E. Yük arabasının kimin olduğundan bundan bahsetmiyor. Bizim doğru seçeneğimiz E.